sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın e, bu yılki anma yılın için duygularınızı alabilir miyim?
E, aradan geçen yirmi dokuz senede Özal'ı daha iyi anlar olduk. Özal aslında Türkiye'nin dünyaya açılan misyonuydu, vizyonuydu. Özal öncesinde e, Türkiye yokluklar ülkesi diyebilirdik bir nevi. Bunu neye istinaden söylüyoruz? Gerek telekomünikasyon olarak, gerek otoyollar olarak, gerek altyapılar olarak Özal sayesinde e, dünyaya entegre olduk. Özal'dan önce kişilerin cebinde dolar yokken, ihracat neredeyken sıfır noktasındayken, e, anarşi kol gezerken ve insanlar birbirine kavgalı haldeyken Özal'ın e, samimiyeti, Özal'ın içtenliği dört eğilimi buluşturan bir parti oldu. Bu dört eğilimi buluşturan bir partiyle beraber aynı zamanda ekonomi olarak da e, kendini aşan bir ülke olduk. Şu anki hala gelişmemizin en büyük sebeplerinden biri Özal'lı yıllarda yapılmış olan altyapı ve Özal'lı yıllarda yapılmış olan yatırımların meyvesini şu anki siyasi partiler yemektedir. E, şunu çok iyi anlayabiliyoruz ki ee, Özal Türkiye'nin gerçekten dünyaya açılan misyonuydu, vizyonuydu. Onun değerini günden gün daha fazla anlıyoruz.
ANAP döneminde göreviniz var mıydı?
Özal'ın Cumhurbaşkanlığına çıktığında ANAP içinde ben de e, Özal'la birlikte hem e, siyasi partinin içine görev aldık. Daha sonra da kamuda e, altı yüz elli yediye tabi olarak bir görev aldık. Özal'lı zamandaki çalışmakla şimdiki zaman çalışmak arasında çok çok fark vardı. Özal e, kişilere e, güvenerek kişilerde e, liyakata özen gösterirdi. Özal'la çalışan insanlar, ben bugün çok çok iyi anlıyorum ki Özal'la birlikte e, özveriyle çalışan insanlar da şimdiki sistemde olduğu gibi biat kültürü değildi, liyakat geçerliydi. Özal'la birlikte çalışmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. Ve aynı zamanda Özal'la anavatanlı olmakla büyük gurur duyuyorum.
Bir de e, Ahmet Bey'e yakınlığınız, aileye yakınlığınız biliniyor. Şu anda Ahmet Bey'in e, başında olduğu partiyle ilgili bir göreviniz var mı? Partiyle ilgili duygularınızı, düşüncelerinizi alayım.
Ahmet Bey, e, önceki e, dönem milletvekillerimizden Süleyman Yağcıoğlu'nun ilk partisinin genel başkanı oldu. Bana da teklif getirdi. Kendisiyle yaklaşık bir otuz beş seneden beri bir e, dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Kendisi e, ilk partinin başına geçti. Daha sonra tek parti yaptı. Bana da merkez kararda e, görev verdi. Genel başkan yardımcılığını verdi. Genel başkan yardımcılığıyla beraber beni onurlandırmış oldu. Ahmet Bey'le de çalışmak benim için bir onurdur, şereftir.
Çok teşekkürler.
Şu şey mi kesseydik acaba?
Bugün kabri başında Kur'an'la, duayla anmak üzere toplanmış bulunduğumuz sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal Beyefendi'nin aziz ve nezih ruhunu şad eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Makamını âli, menzilini mübarek eyle. Ya İlahel Alemin, bu aile-i muhteremenin diğer merhum ve merhumelerine de rahmet eyle. Devletimiz, milletimiz için hizmet görmüş bütün devlet, devlet ricalimizin de ruhlarını şad eyle. Onları da bu Kur'an meclisinden, bu dua meclisinden hissedar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bu toprakları bize vatan kılan aziz şühedamızın, aziz gazilerimizin ruhlarına bu mübarek rahmet ve mağfiret günlerinde dualar gönderiyoruz, Kur'anlar gönderiyoruz, kabule karin eyle. Ya İlahel Alemin, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Gidiyor abi.
Bir, bir paket bundan bakalım. Sonra
Değil mi? Bunlar çıktı mı?